Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Day, yani benim günüm konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar, bu dördüncü sınıf konusu. Ben bunu ne için yapıyorum? Yani benim gibi dördüncü sınıfa geçenler için. Mesela arkadaşlar, şundan baş, başlayabiliriz. Mesela ilk önce yani kalk, ilk önce kalktık. Ne yapıyoruz? Get up. Yani biliyorsunuz ki kalkmak. Kalkmak. Sonra arkadaşlar, mesela sonra ne kullanıyoruz? Sonra yani dediğim sonra ne kullanıyoruz dediğim yanlış kullanmışım. Yani e, sonra ne yapıyoruz? Um, kalkıyoruz. Wash wash your um, <clears throat> face and hands. Bunu yapıyoruz. Sonra breakfast, have breakfast, kahvaltı yapmak. Have bre bre breakfast, breakfast yani kahvaltı, kahvaltı yap yapmak. Arkadaşlar, şunu da bilmeniz gerekiyor. Mesela e, after belki kullananlar vardır. After, after sonra demek anlamına geliyor. Ondan sonra go to school. Go to school. Okula, yanlış yazdım. Okula gitmek anlamına geliyor. Sonra okula gittik. Sonra ne yaparız? Leave leave the leave home. Eve dönmek ya da eve varmak. Dönmek Varmak. Arkadaşlar, biliyorsunuz bunlar aynı şey. Varmak. Ee, sonra ne yapabiliriz? Mesela arkadaşlar şöyle de yapabiliriz. Ee, eve geldik. Ne yaparız? Yani bu şu anda bizim okuldaki günümüz. Yani e, ileri zamanlardaki diyebiliriz hatta. Eve dönmek. Ee, başka have lunch. Have lunch. Have lunch nedir? Öğle yemeği. Öğle yemeği. Yemeği. Yemek. Yemek. Bir tane daha, daha örnek verelim. Ne diyebiliriz? Wash your face, um, wash your hands. Wash hands. Hands. Elleri yıkamak. Yani el el yıkamak. Yıkamak. Başka bir örnek daha verelim. Aa, bir daha bir tane daha daha bilmemiz gereken e, e, kalıcı yani örnek kelime var. Before. Yani arkadaşlar tam böyle mi yazılıyordu hatırlamıyorum ama yani siz bunu saymayın. Before anlamına geliyor. Yani böyle de yazabilirsiniz zaten. Before um, önce anlamına geliyor. Um, başka and bunları yaptıktan sonra go to bed, yani yatağa gidiyoruz. Go to bed. Yatağa hı, gitmek. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Size yani size faydalı <clears throat> olabildiysem ne mutlu bana. Abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.